O zaman Gözde, bu benden sana gelsin. Ma.
Elbet bir gün kavuşacağız mı açmak istiyordun bunu?
Ne bileyim ya, Bülent Ersoy şarkı yazdım, bu çıktı. <laughs> Şimdi izleyicilerimiz için güzel bir haberimiz var. Onunla başlayalım bölümümüze. Seni ilgilendirmiyorsan kapat kulaklarını. Seninle ilgili bir şey değil bu. Artık videoyu geriye aldığınız ya da ilerlettiğiniz imleç kısmında bölümün hangi dakikalarında video izlediğimizi, hangi dakikalarında soru cevap yaptığımızı alttaki imleç kısmında onları parça parça görebileceksiniz arkadaşlar.
Parça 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 parçalanıyorum.
Parça parça parçalanıyor.
Burkimi görenler aman sevdalanıyor. <laughs>
Bugün senin de internette I Q düşüren bilgi yarışması ismiyle çokça paylaşılan bir bilgi yarışmasını izleyeceğiz.
Of, çok güzel.
I Q düşüren bilgi yarışması ismiyle çokça paylaşılan bir yarışma izleyeceğiz.
Ya.
Biliyor musun?
yüz kere izledim, yüz kere.
İzleyeceğimiz videolar yarışmanın ham hali değil, internette komik bir şekilde kurgulanmış halleri olacak. Hep oynanmış yani videoyla. Haberleri olsun.
Hep normalde çocuklar zehir.
<laughs>
Hazırsak başlıyorum.
Hadi bakalım, sonumuz hayır olsun.
Ya Allah. Billah. <laughs> O Breaking Bad de başlıyor. Bir inci.
Birinci. Ha, birinci. <laughs>
Etrafı su ile kaplı kara parçası.
Adam yanlış okudu şeyi. Soruyu yanlış okudu. Etrafı suyla kaplı toprak toprağa toprağa yazıyor.
Etrafı su ile kaplı kara parçası. Ömer Faruk.
Karadeniz.
Ne?
Karadeniz.
Karadeniz mi?
Şimdi <laughs> tamam, bunu doğru olarak kabul ediyorum.
Bunu doğru olarak kabul ediyormuş. <laughs> Karadeniz.
Ankara hangi bölgededir? Berat?
Türkiye.
Bölge olarak soruyorum, yanlış. Evet.
İç Anadolu.
Hakan? İç Anadolu bölgesi.
<laughs> Oğlum bir şey adam da içinden böyle <laughs> ulan nereye düştük diyor yani bence.
Kulakları en büyük hayvan hangisidir?
Kulakları bir yarasa.
Ömer Faruk?
Yarasa.
Yarasa.
Soruyu doğru anlamadın galiba. Yanlış. Şimdi e, düğmelere çok fazla bas, vurmanıza gerek yok. Çok fazla bas, vurmanıza gerek yok.
Çok fazla bas vurmanıza gerek yok.
Çocuk ben.
Türkiye'nin en yüksek dağı hangisidir? Berat acele ettim Berat.
Oğlum Türkiye yazıyor lan.
Evet.
Tür- Türkiye.
Türkiye.
Berat acele ettim Berat.
Hayır ya.
Berat şansını kaybediyorsun.
Ya hayır ya.
Burak bir şey diyeceğim. Buna gülmek mi gerekiyor, ağlamak mı gerekiyor anlayamadım.
Tekrar soruyorum. Tamam.
Ya.
Kopya
Olmaz, olmaz öyle, olmaz. Hemen niye kopya veriyorsun?
Oğlum kopya versene diyor lan.
Olmaz öyle, olmaz. Hemen
<laughs> Kamera var, hoca önünde.
Türkiye'nin en yüksek dağı hangisi?
Türkiye. Oğlum soruyu da yanlış yazmışlar lan.
Dur, acele yok, acele yok. Evet. Evet Ömer Faruk.
Uludağ.
Evet Ömer Faruk.
Uludağ.
Uludağ.
Berat yıkıldı. Berat diyor ki.
Yanlış. Basabiliyorsun.
Nasıl yanlış? Ya.
Erciyes Dağı.
Bir buçuk günde kaç saat vardır?
Of. Çok iyi vurdu.
Berat?
Bir buçuk günde kaç saat vardır?
Evet.
Yirmi üç buçuk.
Yanlış. Hakan?
yirmi üç buçuk.
otuz iki.
Yanlış. Ahmet.
otuz beş.
Ömer Faruk sen cevap ver.
Ulan yine güleceğiz yazmış.
kırk sekiz.
kırk sekiz iki gün.
Ha, pardon şey.
Evet tamam. Bir günde kaç saat var?
Abi kafayı yiyeceğim.
yirmi dört saat var değil mi?
Kopya vermesek ya, ben buldum. Hocam, hocam ben de buldum.
Buldunuz.
Evet.
Evet, bir buçuk günde kaç saat? Ya Ahmet yapma Ahmet. Çok hızlı acele ediyorsun.
Acele etti.
Acele
Bak gene kaybediyorsun.
Ahmet yapma Ahmet.
Acele et ama dediği gibi çok acele etme yani.
Aha.
Bir buçuk günde kaç saat var? Sen basamıyorsun, gene sen bastın Ahmet.
Ben basmadım.
Yeter Ahmet, yeter. Soruya cevap vermek istiyorum lütfen.
Ahmet'i çok rencide ettiler.
Ahmet bastı gene. <laughs> Evet Ahmet, ne oldu?
Ahmet küstü lan.
Bu soruya. Evet, tekrar soruyorum bu soruyu. Elini e,
Elini.
Evet. Bir buçuk günde kaç saat var? Berat. Düğmelere çok fazla.
Abi düğme montajı çok iyi olmuş.
Düğmelere çok fazla.
Düğmelere çok fazla. Adam besmele çekiyor lan.
Adam Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Çok güzel montaj yapmışlar. Süper abi.
otuz altı.
Ben biliyorum.
Neyi biliyorsun?
otuz beş.
Kopya vermesek ben buldum cevabı diyenlerin biri otuz dört, biri otuz beş dedi.
Hadi bakalım.
Annenin erkek kardeşine ne denir?
Dayı.
Ömer Faruk.
Cevapla.
Ne de ne denir?
Oğlum yazıklar <laughs> olsun, hiçbir farkın yok çocuklardan.
Bir dakika, annenin erkek, kardeşi.
Erkek kardeşi.
Bilmiyorum ki, am dayı mı? Bilmiyorum.
Evet, dayı. Dayı dayı.
An- annemin kız kardeşi olmadığı için hiç... Dayı.
Ömer Faruk.
Amca.
Oo.
Ömer Faruk.
Bak Hakan üç yüz puan. Ahmet yüz puan. Berat iki yüz puan. Ömer <laughs> Faruk sıfır puan.
Amca.
Ay çok absürt ya.
Abi trigger'lar falan süper olmuş ya.
Evet gözleri. Şimdi birazcık soluklanacağız. Bu videonun devamını izleyeceğiz birazdan. Aynen, derin bir nefes alalım.
Gerginim.
I Q seviyemiz nasıl şu anda? Bir değişim var mı?
Var var. Suyunu boşalttım.
Boşalttın.
Aynen.
Absürtlüğünden dolayı böyle bir kafa boşalması oluyor. Boşaltıyorsun yani burayı.
Bu videolardaki arkadaşlar ortalama on iki yaşlarında abi. Sen on iki yaşındayken sana bu sorular sorulsa bilebilir miydin?
Abi yüzde, yüzde doksanını bilirdim ama böyle birkaçını bilemezdim muhtemelen.
Abi on iki yaşındayken daha iyi bilirdim bu soruları şu andan, biliyor musun?
Nasıl yani?
<laughs> Çünkü bilgiler taze oluyor, yeni öğrenmiş oluyorsun.
Hmm.
dört yaşında falan dayıma dayı diyordum. Ya bunları biliyordum. Şimdi ben çok hani çok bilgin bir kişilik değilim ama temel eğitim diye ben hep bildim. <laughs> Ne desem de yanlış olacak gibi hissediyorum. Gerginim.
Bilirdim. Ben böyle on yaşındayken falan şey hatırlıyorum hani ailemle bilgi konusunda tartıştığımı hatırlıyorum yani.
Ha.
Ve en sevdiğim şeydi böyle büyükleri düzeltmek. Böyle internette gördüm ya da bir yerde duydum.
Oğlum yemin ediyorum en sevmediğim çocuktur ya.
Öyleydim. Ve, ve gerçekten tam dünyanın en yumruk atılası çocuğuydum ya.
Böyle.
Öyle söyleyeyim.
Çoğunu bil- bilirdim abi. Ha bak şey mesela kafamı karıştırabilirdi. Bir buçuk günde kaç saat vardır?
Peki şu anda o soru sana sorulsa bilebilir misin?
Ne oluyor? Çıtırdı geldi. Bir buçuk günde kaç saat var sorusu.
Ya Batuhan var ya, düşünmek için, vakit almak için neler uyduruyorsun ya.
Yemin ediyorum
Şimdi ikinci videomuza geçiyoruz abi. İkinci videonun kurgusunu başkaları yapmış. İlk videodan da bir tane soruyu şimdi göreceksin. Aynı soru çıkacak yani. Kafa karışıklığı olmasın diyelim. Başlatalım.
Tamam.
Kulakları en büyük hayvan hangisidir? Ömer Faruk.
Yarasa.
Soruyu doğru anlamadın galiba. Ömer Faruk.
Yarasa.
Soruyu doğru anlamadın galiba.
File yarasa şeyi koymuşlar.
Evet Berat.
Tavşan.
Sen de yanlış anladın galiba. Evet. Soru neydi?
Tavşan bu arada mantıklı. Çocuk hani fil hayatta hiç görmediği için.
Ama yarasa mı gördü anasını satayım?
Ay bak Allah muhafaza. Sen bir kere mehparelere ne oldu biliyor musun? Vur müziği. Ten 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 ne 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 ne. Mehparelerin sen Şile'de çatı arasına yarasa yuva yap. Bir sürü. Bunlar bir çatı kapısını açtılar. Çatı, sen kapak var işte. <gasps> Sen eve bütün yarasalar bas. Ne yaptılar bilmiyorum. Ben sonrasını dinleyemedim zaten. Bayılmıştım o an.
Bir yılda kaç gün vardır? Ahmet. Evet, bekliyorum.
Bir haftada yirmi dört.
yüz otuz.
Evet, bekliyorum.
yüz otuz.
Yani
Ahmet elini indir. Oradan.
Ahmet elini indir. Hani <laughs> artık rezil olma Ahmet.
Evet. yirmi sekiz çeken ay hangisidir? Evet. Ömer Faruk.
<laughs> Oğlum yazılar müthiş.
altı yüz altmış altı rakamını tek tek yan yana koyup topladığımızda
altı yüz altmış altı sayısını tek tek topladığımızda Bak mesela bu soru da yanlış.
Evet.
Yani eksik. Şimdi bu ne demek? Rakamlarını toplamak mı demek?
Evet. Onu demeye çalışmışlar.
Evet tamam işte. Ama yani bunu insanlar anlamayabilir.
Yanlış, evet.
altı yüz altmış altı sayısını tek tek topladığımızda kaç çıkar? O ya, yani soruyu yapanlar, yazanlar falan da felaket cahil yani.
Basabilirsiniz tabii. Niye bekliyorsun? Evet.
<laughs> Ömer Faruk internete bağlanıyor.
Soruyu söyler misiniz? Tam anlayamadım.
Anlayamadım.
Bak anlayamamış. Bense vallahi kardeşim ilk okuduğumda ben de anlamamıştım. Haklısın.
Teker teker mi söyleyeceğiz?
Toplayacaksın işte o altıları toplayacaksın.
altı, altı, altı.
Toplamı kaç olacak yani?
altı yüz altmış altı.
altı, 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 altı yüz altmış altı.
altı, altı, altı.
Toplamı kaç olacak?
Söyle artık
altı yüz altmış altı.
Türklerin Anadolu'ya giriş tarihi ne zamandır?
Şaka gibi ya.
Türklerin Anadolu'ya giriş mi?
Aynen. Biliyor musun cevabı?
bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı.
Aferin lan.
Söyle bakalım. Nasıl?
bin yirmi bir.
bin yirmi bir. Sadece üçüncü rakamını yanlış söyledin o kadar.
bin yüz yirmi bir.
bin yüz yirmi bir şimdi <laughs> diyor ki sadece <laughs> üçüncü rakamını yanlış söyledin diyor. Sonra çocuk diyor ki bin yüz yirmi bir.
Hayır yanlış. Başka tahmin?
bin yirmi üç.
Biraz daha yükseltin rakamları.
Oğlum bu nasıl yarışma lan? Sırayla herkes bir sayı söylüyor. En yakın olan kazanıyor mu?
yirmilerden kurtulamadık. yetmiş ile seksen arasındaki bir tarih olarak, sene olarak söylerim o zaman. Evet, söyle.
bin yetmiş sekiz.
Yanlış.
bin yetmiş üç.
Baba düşün işte, düşün.
O da yanlış.
Düş, düş, biraz daha düş.
Az kaldı aslında yaklı.
yüz yetmiş bir.
yüz demedik. bin yetmiş ile bin seksen arası.
Çocuk hala illa sağdan üçüncü rakama hakikaten. Çocuk herkes diyor ki bin yetmiş yedi, bin yetmiş sekiz. Çocuk hala diyor ki bin yüz yetmiş bir.
Az kaldı aslında yaklı.
bin yetmiş bir. yüz yetmiş bir.
yüz demedik. bin yetmiş ile bin seksen arası diye.
bin yetmiş bir.
yetmiş bir mi beş mi?
beş. bir.
bir. bin yetmiş bir diyorsun. Evet, doğru cevap bin yetmiş bir.
Evet. Mutlu sonla bitirdik.
Benim I Q değil şeyim düştü ya. Yaşam enerjim düştü. <chuckles>
Abi çok kötü ya.
Kötüydü.
Ya gerçekten I Q'm biraz düştü.
Kötüydü evet.
Gerçekten ha, ya haklılar ha. <laughs> Ya ben böyle bir şey görmedim ya.
E, bu videolar hakkında şöyle bir genel görüşünü alabilir miyim? Ne düşünüyorsun?
Komik yani. Doğru dalga geçilmesini doğru buluyorum.
Dalga geçilmeli diyorsun yani.
<chuckles>
Ne diyeyim ya? Güzel güzel video, komik video yani. Güzel editlenmiş bir video. Ya bunu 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 muhtemelen editsiz izlesen mesela çok nadir gülersin.
İyi eğitim aldık ama hani böyle Allah parlak zeka maşallah I Q'ya bak Einstein değiliz yani.
Değil.
Ortalama insanlarız. Yani zeki de sayılırız hepimiz ama bunun zeka ile bir alakası yok. Bu eğitimsizlik. Yani eğitim kalitesinin düşüklüğünü en iyi gösteren video olmuş bence.
Aynen.
Hayır, eğitimle alakası yok ki. Çocuk birer birer sayamadı yani. O,
<laughs>
yani eğitimle öğretebileceğim bir şey değil bence. Biraz insan içinde olacak.
Şimdi şöyle, işin gerçeğini düşünürsek üzülüyorum. Ama güzel bir montaj yaptıkları için e, insan eğleniyor.
E, bu videolar sosyal medyada çokça dalga geçilen videolar oldu. Eğitim hakikaten önem verilmesi gerekiyor. Yani inancınıza göre dini eğitiminize de önem verin. Bunun yeri tabii ki ayrı. Ama bunun yanında da matematik de bilin, tarih de bilin, coğrafyayı da bilmemiz gerekiyor yani hepimizin.
Kesinlikle.
Şimdi Buğra, sen oradaki soruyu soran kişinin yerinde duruyorsun.
Çok güldüm yine ya.
Tamam, Buğra Mısri olarak. <laughs> Tepkin ne olurdu? Bu kadar sabırlı durabilir miydin?
Vallahi benim tepkim ekranda sonradan yazılan caps'ler gibi olurdu.
Durdururdum yarışmayı. Arkadaşlar kapatıyorum yarışmayı. <laughs> Hemen bir tane tahta çıkartırdım.
<laughs>
Baştan eğiteceğiz sizi. <laughs> Siliyorum.
Sıfırda. Harflerden başlıyor.
Geç yerine. <laughs> Tebeşir getirin.
Peki abi, bu videoda yer alan çocukların küçük olması nedeniyle videoyu izlerken dalga geçmenin yanlış olduğu görüşü de savunuluyor sosyal medyada. Sen bu görüşe katılıyor musun?
Ama abi zaten edit ki bu. Ya bence güzel mizah ya. Ben sevdim yani.
Biraz. Ya, bu kadar da gömmesinler çocuklar şimdi oturup hani ağlamasın, üzülmesinler de yani. Hani bunun komik bir şey olduğunu da bilsinler.
Katılıyorum. Burada bir kere bu çocukların verdiği cevaplar üzerinden suçlanması gereken ya da dalga geçilecek tek kişi bunlara eğitimi veren hoca ya da hocalar ya da okul ya da eğitim sistemi.
Evet.
Mesela ben dalga geçemedim. Çünkü çocuğun kaderi değil o. Yani çocuğun elinde olan bir şey değil. Çocuk bence cahilliğinden veya öğrenmek istemediğinden değil, gerçekten öğretilmediğinden bilmiyor.
Hı hı.
Bunu bir eğlence unsuru hâline getirmek aslında çocuklarda şey algısını yaratabilir. Ya, ben bir şeyleri yanlış yapıyorum ve insanlara insanların gözünde komik duruma düşüyorum ve ben bunu bilirsem komik duruma düşmem deyip belki öğrenmeye bile yönlendirebilir.
Hı hı. Hı.
Montajdan, kurgudan dolayı aslında bu video güldürüyor seni. Ama gerçekten de bu sorulara sağlıklı cevaplar verilemiyorsa bir daha bir aileleri bir gözden geçirsin.
Evet.
Eğitim nasıl bir eğitim diye çok özür dilerim.
Aha. <laughs> Yo, estağfurullah abi, ne demek artık. Ev hali diyelim yani.
Çok ünlü birisi bu çocuk salak dedi ya da işte dedi ki bu çocuktan bir şey olmaz. Ha işte bilemedi dedi. O çocuğun okulundaki çocuklar direkt bunu kullanıp işte aa bak sana YouTube'daki şu çocuk da salak dedi.
Aynen.
Sen demek ki salaksın diye o çocuğun hayatını zorlaştırabilirler ve çocuğu daha kötü bir hale getirebilirler. Yani.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.
Bye.
Bay bay.
Gözdeciğim, bölümümüzün sonuna geldik. Artık bundan sonraki ilk bölümümüzde karşımda oturacaksın.
Gerçekten. Bir de o Mert gelmesin.
<laughs> Sebep ne oluyor lan?
Her yere tükürüyor abi, o tükürükten
Yemin ediyorum var ya bak, senden önce Topel'i çektim. Aynı şeyi söyledi o da ya. <laughs> Vallahi billahi.
Vallahi.
Aynen.
Mesela Mert çekimlerde böyle ağzından arada tükürük saçıyor ya masaya mesela.
<laughs> Evet abi.
Bitti işte yani, bitti. Bitti yani.
Sıçtık, o bir de her yere saçılıyor zaten.
Bitti. Masaya gelecek, ben böyle elimi masaya yanlışlıkla süreceğim, sonra unutacağım, şöyle kafamı kaşıyacağım, korona.